Değerli yoldaşlar ve basın arkadaşı mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bizler bugün buraya dün parti binamız önünde M Y K üyemiz Feyyaz Çanak'ın polisin provokasyonu sebebiyle yoldaşlarımıza yapılan saldırı esnasında gözaltına alınan Feyyaz Çanak yoldaşımızın e, hukuksuz bir şekilde derdest edilip gözaltınması sebe- sebebiyle buradayız. Ama biz hiçbir şekilde sosyalistler olarak hiçbir şekilde demokrasi güçleriyle beraber her zaman işçilerin, emekçilerin yanında olmaya devam edeceğiz. Öldürülen kadınların, cinayete kurban giden kadınların sesi olmaya, erkek devlet şiddetine karşı kadınların, L G B T'lerin sesi olmaya devam edeceğiz. Sosyal medyada üzerimize, bize yapılan faşist saldırıları ko- karşı korkmuyoruz. Mücadelemizi devam edeceğimizi buradan söylüyoruz. İşçilerin, emekçilerin sesi olmaya devam edeceğiz. Öğrencilerin, gençlerin barınamıyoruz, geçinemiyoruz diyen gençlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Her şeyden önemlisi biz sosyalistler olarak Kürt halkının bu demokratik mücadelesinde yanında olmaya, H D P ile birlikte, demokrasi güçleriyle birlikte bu faşist diktatör düzene karşı, hükümete karşı sesimizi, sözümüzü söylemeye devam edeceğiz. Yine